Balıkesir Gönen şehir merkezine on dört kilometre yakınlıkta bin altı yüz metrekare arazi tanıtımı için karşınızdayız. Görmüş olduğunuz gibi arazimizin yan komşu parselinde mısır tarlası ekilmiş ve damlama sistemi su kullanılmaktadır. Arazimizin resmi yolu vardır. Görmüş olduğunuz gibi bizim arazimizde bu yan parsel bin altı yüz metrekare görmüş olduğumuz arazidir. Hemen arazimizin yan tarafında kapalı sistem su pompası bulunmaktadır. Şu an arazimizi buğday biçilmiş durumdadır. Düz ve kullanışlı bir alana sahiptir. Gördüğünüz gibi su pompası burada arazimizin hemen içinde yanındadır. Arazimiz çok kullanışlı bir alana sahip ve resmi yolu bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi diğer tarlalarda da bu şekilde sulama sistemi kullanılmaktadır. Bu resmi yolu cephe olan bin altı yüz metre tarlamızı, arazimizi dilerseniz hobi bahçesi olarak da bir konteyner koyarak kullanabilirsiniz. Gerçekten de şehir merkezine yakın olması, köy yerleşim yerine yakın olması, resmi yolu olması en güzel avantajlardan biridir. Bir arazi alırken en önemli seçeneklerden, en önemli avantajlardan biri resmi yolu olması ve en önemli özelliklerinden biri de suyunun olması en büyük avantajlardan biridir. Arazi alırken bir arazide su olması çok avantajdır. Su demek hayat demektir ve resmi yolu olması da arazimizin ileride daha da değer kazanmasına sebep olacaktır. Gördüğünüz gibi bu arazimiz yatırım için çok güzel bir arazi, düz bir kullanışlı alana sahip, harika bir konumda, yaz kış kendi aracınızda rahatlıkla gelebileceğiniz harika bir arazi. Bu arazimiz bin altı yüz metrekaredir, resmi yolu vardır ve aynı zamanda da kapalı sistem su kullanabilmektedir. Arazimizin sınırları gördüğünüz gibi zaten drone da gösterdik size. Resmi yolu olan bu arazimizi sizler de almak istiyorsanız bizlerle her türlü, her şekilde, her zaman iletişime geçebilirsiniz. sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz dokuz on bir çift sıfır numaradan bizlerden bilgi için her zaman ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, dostça kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Herkese iyi yatırımlar dileriz.